Burasını çok sevdik. Özellikle zebraları. Ee,
Aslında çok iyi bir yer. Yani bizim okuldaki herkese anlatabiliriz, gösterebiliriz. Yani biz de fotoğraf çekmiştik. Yani çok iyi bir yer, beğendik aslında. Ve bizim Bulgaristan'da var böyle yerler ama bu kadar büyük değil yani. Yani çok güzel bir yer, beğendik herkes.
e, tarım okuyorum. Bursa'da gezmek istediğim birçok yer var. Özellikle camileri çok merak ediyorum. Son iki camiye gitmiştik. Hayvanat bahçesine geldik. Hayvanları beslemeyi öğretiyorlar bize. İşte atların tırnaklarını kesmeyi falan, e, yılanları beslemeyi. İşte Bulgaristan'da olmayan şeyleri görmeye geldik mesela. E, hayvanat bahçesiyle ilgili de şunu söyleyeyim. Gerçekten çok güzel bir yer. Çok doğal içerikli bir yer. Çok yeşillik, rüya gibi bir yer bence. Ben Sonya Mikova. Bugün öğrencilerimizle hayvanat bahçesine geldik. Bulgaristanlıyız. Tarımla ilgili ilgileniyoruz. Bursa'ya da burayı öğrencilerimize daha çok katkı vermek için geldik. Öğrenmek istediğimiz şey hayvanlarla ilgili ve tarımla ilgili özellikle. Bunları öğrencilerimizin öğrenmesini daha çok istiyoruz. Bu bizim için çok güç isteyen bir yer. Çünkü biz biraz zorlanıyoruz ve çok küçük alanımız var. Bursa'da daha büyük yerler olduğu için daha kolayımıza geliyor, özellikle öğrencilerimiz için. Burası gerçekten güzel bir yer, özellikle öğrencilerim için. Çünkü e, burada yol kat etmek istediğimiz bir sürü yer var. O yüzden on günden fazla geliyoruz buraya. Tarım ve hayvancılıkla ilgili çok fazla şey öğrenmek istiyoruz. O yüzden Bursa'yı tercih ediyoruz. Yanımdasınız, yanımızdasınız.
Tamamdır. Çok sağ ol.